Şuranın kötülüğüne bakar mısınız ya? Çok kötü yanmış. Drone'dan da göreceksiniz, acayip bir şekilde bir tarif edemiyorum. Simsiyah olmuş her yer. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çeşme Ildır'dayım. Ufak bir teknede çıkış yapacağım. Özel bir teknede. Fakat Teknemia'nın kaptanı özel teknesiyle çıkıp çupralar alıp bunları sizlere derleyip izletiyor olacağım. Umarım verimli güzel bir av olur. Ayrıca aşağıda bırakacağım linki üzerinden de Volkan Kaptan'ın gezi turu teknesine ulaşabilirsiniz. Bakalım gece avı olacak. Oltamı hazırlayacağım. Bunları aktarmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar Ildır'da aşırı bir yeşil alan kaybı oldu. Bu yeşil alan kaybını tabii ki hemen önleyemeyiz. Toprağın yenilenmesi gerekiyor belli bir süre. Daha önceden yanmış yerlerin toprağın verimli hale geldiği yerlere fidan dikmek istiyorum. Bunu elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Tabii ki ben bu işi yapıyorum. Hem kamp olarak kıyı avcılığı hem gezerek tekne avcılığı, bölgeyi göstererek, buradaki doğa güzelleyerek sizlere güzel bir şekilde derleyip topluyorum. Ve bu geldiğim noktalara, özellikle yanmış bölgelere fidan dikmek istiyorum. Katıl butonundan bana katıldığında bütçeyi tamamen şeffaf bir şekilde sizlere de aktararak, hatta dikimini yaparken videolandırırım. Bu da benim için güzel bir duygu ve anı olur. Bunları gittiğim bölgeye göre dikerek videoma başlıyor olacağım arkadaşlar. Bana abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Katıl butonundan verdiğiniz destek için de şimdiden teşekkür ederim. Hadi gelin şimdi hazırlıklara başlayalım. İlk defa kullanacağım tekne kamışım. Bugün itibariyle rüzgarın uygulamalara göre düşeceğini söylüyor. Umarım bu yangınlar tekrar olmaz. Balığa hazırız. Alanı gösterelim size. Bakalım neler olmuş neler. Evet arkadaşlar, bu tekne gördüğünüz gibi Ildır'dan kalkıyor. Yani kolaylıkla gelebileceğiniz, gezi turuna, balık turuna katılabileceğiniz bir noktada. Gayet başarılı bir yer. Ildır. Güzel koylara gidiyor arkadaşlar bu arada. Dilediğiniz şekilde denizinize girebiliyorsunuz. Evet, bakalım yanan bölge ne durumda arkadaşlar.
Evet. Şu anda görüntüde görmüş olduğunuz gibi Ildır'ın bütün doğası mahvolmuş durumda arkadaşlar. Şuraya bakın. Tamamen dağ yok. Tamamen yok. İçim sızlıyor, içim. Şu alanı çekerken içim sızlıyor. Allah kahretmesin. Hadi bakalım, videomuz başlıyor. Çıkacağımız tekneyi gösteriyorum size.
Kaptanız tabii gene benim.
Ka- aynen kaptanımız Volkan Kaptan.
Merhaba.
Daha önceki Teknemia'dan çıkmış olduğumuz büyük teknelerde görmüşsünüzdür. Başarılı bir kaptan. Her konuda bilgi sahibi. Gezi turunda da aynı şekilde. Videonun başında söyledim. Açıklama kısmında diğer teknesi mevcut. Volkan Kaptan bütün olanakları sizler için sağlıyor. Güzel koylara götürüyor ve denizinize girebiliyorsunuz. O zaman açılalım mı kaptanım? Var mı söylemek istediğin bir şey?
Sonunda, videonun sonunda bakacağız.
Hadi bakalım, videonun başını yaptık, sonu gelir inşallah. Evet, tekne gördüğünüz gibi bu şekilde altı yedi kişiye kadar olanak sağlıyor. Şimdi Volkan abinin tekneye götürüyorum. Gördüğünüz gibi Volkan Kaptan'ın teknesi İkra iki arkadaşlar. İndi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Ildır açıklarına doğru yola koyulduk. Güneş de batmak üzere artık. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle sistemimiz burada. Yapacağımız av Ildır açıklarında. Bir iğnemiz sabit bağlı. Bir iğne geziyor. Bakın mamun avcılığı yapıyoruz. yirmi gram da kurşun geziyor. Gün batmadan inşallah bir tane balık sıkıştırırız. Sağlık bakalım. Beklemeye devam arkadaşlar. Şimdi de vurmadı. Hava devam. Abimiz güzel bir balık aldı. Vuruş var ama.
Bir dahaki mi?
Bakalım. Geldi. Karagöz geldi. Güzel. Rast gelsin abi.
Sağ olun.
Az önce vuruş aldım. Büyük ihtimal yemleri yediler. Tazeleyip devam. Hadi bismillah dedik. Evet. Oh, çok güzel. Geldi. Allah, bu mu attı kafa? İzmarit'e bak. <laughs> Evet arkadaşlar. İlk balık İzmarit. Yandan alınca böyle aksiyon yarattı. Hadi bakalım devam. Evet. Müşterilerden biri güzel balık aldı. Abi hiç gelmiyor önüne.
Halatı çekiyorsun sen ha.
Da büyük değil bu ama. Ne yapalım ben?
Ne halatı çekiyorsun zaten?
Halatı mı çekiyor?
Boş konuş.
<laughs>
Çamur atıyor.
Nasıl baskı ha?
He? Geliyor ya.
Güzel güzel. Belli oluyormuş gerçekten. Yavaş.
Ben şeyden korkuyorum.
Misine dolanacak.
Kop misini.
Vallahi misina.
<laughs> Bir daha dolar.
<laughs>
Of of of. Kalkmıyor mu?
Lan.
Halata mı takıldı?
Allah.
Yapma.
Vallahi bak basıyor.
Sal biraz daha.
Vallahi balık üstünde bak. Baba nasıl başlıyor?
Rüzgar ters, terse döndük abi.
Aşağı bakıyor.
Hala balık üstünde.
Balık üstünde ya. Nasıl yapacağız?
Umarım kurtaracağız bakalım. Geldim. Yakalanan balık kurtar.
Vay arkadaş ya.
Vay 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 vay. Geliyorum.
Helal balıkmış vallahi.
Vallahi maşallah.
Sargos ha değil mi? Sargos.
Gökhan Bey.
Çok güzel.
Ha.
Rast gel.
Balığı tuttun diye beni misineyi dolaştırmıyorsun ha.
Rast gelsin. Vallahi bravo ya.
Eyvallah.
Çatlamış o hayvan ha şu.
Dedim sana ama ya bu şey öldü aşağıda diye.
Geliyor.
Çatladı hayvan.
İstesen denk gelmez var ya.
Vallahi ya.
Maşallah rast gelsin. Evet, Volkan Kaptan geliyor dedi. Ama
Gökhan Bey senin bu taktırdığın galiba.
helal be kaptan.
Kopardı.
Geldi güzel kara gözüm iki gözüm.
Geliyor karagözler ama daha biraz daha büyüyecek şimdi. Daha güzellerini bekliyoruz.
Haydi bak. Hadi inşallah.
Rast gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Devam.
Eraycığım, seviyorum seni.
Ben de abim. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer teknede sekiz dive yemini kullanacağım. Yani benim tabiri caizse Türk kurdu. İçerisinde yirmi beş gram mevcut. Şöyle bakın. Heyecanlılar. Bugün teknede kullanacağız bakalım. Kurdumuzu aldım. İğneden. Bakın iğneyi ağzına sıkarak geçirdim. Kendini öyle bir itiyor ki yani öyle bir güç uyguluyor. Anlatamam yani. Komple yeme geçirdim. Şöyle olduğu gibi komple atıyorum. Bakın. Yemler hazır. Rüzgar çıktı acayip bir şekilde. İnşallah yangını kontrol altına almışlardır. Yani açıklamalar onu gösteriyordu. Umarım hiçbir yerde yangın çıkmaz artık. Şimdi atıyorum. Bu rüzgar yazmıyordu aslında ama nedense bayağı bir şiddetli bir rüzgar çıktı şu an. İşte bazen durumu bilemiyoruz. Kimse tahmin edemiyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun bir süredir deniyoruz. İşte bazen olmayınca olmuyor. Ama olması için uğraşıyoruz. Evet, bir şeyler geliyor galiba. Evet, günaydın arkadaşlar. Bakalım. Gopez. Evet, bu avımız çok verimli geçmedi. Balık seyrettiremedik size. Kusura bakmayın öncelikle. Ama güzel haberle geliyorum. Volkan Kaptan'ın gezi turu teknesi için size beş yüz T L indirim kuponu aşağıda açıklama linkini de bırakıyorum. Gezi turuna katıldığınızda beş yüz T L'lik indirim sağlanacaktır. Bunu sağlayan Teknemia'ya teşekkür ederim. Avımız bu şekildeydi. Yani çok verimli olmadı. Umarım bir sonraki videolarımda verimli olur. Teknemia'nın büyük teknelerinde çıkarım. Anlık bir gelişen bir şeydi. Nasibimizi aradık, olmadı. Benim aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.